Merhaba arkadaşlar, ben Mohikan Game'den Saltuk. Bugün sizinle Agar nokta io'nun birinci bölümünü çekiyorum. Başla. Evet, top oynama oyunu. Topunuz var, böyle küçücük şeyler var. Siz bu küçük şeyleri yiyerek böyle büyük şey oluyorsunuz. Büyük top oluyorsunuz. İkiye falan bölünebiliyorsunuz. Parçacık atabiliyorsunuz. Bak alan büyümüş. Jumbo. Şunu ben yiyeyim mi? Çok sağ ol. Hala kulaklığım yok arkadaşlar. Videoya, videoda cızırtı çıkabilir. Onu söyleyeyim de. Lan lan lan. Bana bulaşma. Gidin lan. Tek ben mi varım lan serverda? Bu arada çıkıp çıkıp duruyor. Kaçan bir ya. Twitter sayfamız da açıldı zaten arkadaşlar. Takip etmek isteyen arkadaşlar Twitter'dan da Mohikan Game yazıp takip edebilirler. Şerefsiz yedi. Orada rekor yapmıştım bakın. En büyük rekorum burada. Total Games Played galiba. Yok yok o değil. Highest Score. Sol tarafta bin yüz seksen iki yapmışım en yüksek rekorum. Şöyle yiyek. Şunları. Oo, burada yukarısı bayağı bir şey olmuş. Vay. Şöyle gidelim. Gidelim böyle, gelelim böyle. Videoya da hiç, videolarda hiç yorum atmıyorsunuz. Seni yiyeyim mi? Yok yemeyeyim, vazgeçtim. Şerefsiz. Good play iyi oyun demek. Play oyun, good iyi demek. İyi oyun.
İyi oyunlar veya öyle bir öyle bir anlama geliyor. Ay ay ay. yedi ya. Bu reklamlardan da bıktım. Şimdi şuradaki ses skinlerimi göstereyim mi? On et dediğimde bakın böyle. U S. Ben bunu kullanacağım. Şuraya. Karahan. Evet. Evet. Adam çok iyiymiş. Bro team. Onu da bakayım. Aslında bu Agar.io'ya dünyaca hani bütün milletler oynuyor. Konuşma yeri de eklemeleri lazım. Böyle. Yani güzel olurdu. Aslında. Yani. Oba. Abi. Kaç kaç kaç. Allah belanı versin Brezilya, tamam mı? Allah bin türlü belanı versin. Şerefsiz. Büyümüştüm o kadar da. Şimdi üç yüz olup da yirmi dörtten başlayınca insana da koyuyor yani. Koymuyor değil. Şuna ya bas git ya kardeş, beni kovalamayın. Azıcık büyüyeyim ondan sonra gelin. Yiyorsa tabii o da. Ha, yersin. Bekle yersin. Allah belanızı versin. Şuradan yeni skin alacağım. Prime. Veteran ne? He, aldım. Vay, adamda şey vardı lan, panter var. Adamda raptor vardı. T-Rex. Kraken de gördüm. T-Rex'i de gördüm. T-Rex. Adamda panter vardı. altmış beş lira vermiş demek ki. Şu Fox'u almak istiyorum, otuz beş lira.
Skin. Şuradan şey alayım mı ya? Şu altı yüz elli T L Tiger beş yüz doksan Apple. Aslında biriktirip Target alayım mı? Şunu çok istiyorum ya ben. Nerede o? Bayağı bir sonda ya. Ama şu S P'ye. En son S P. Evil de çok güzel Evil. Bite var. Çürük diş gibi bir şey. İngilizcem çok da iyi değildir yani. Paramı biriktireyim ben şu bowling toplarını falan alayım. Bomba alayım, bomba. Ay. İşte bunu kullan. Banana. Al söyleyin yazayım. Mohikan yazalım. Bari. Bir iki elde şu muzla oynayalım. Adamlar lan yok oldu adam. Allah belanı versin. Galaxy. Adam geldi direkt yedi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız lütfen.